Çakır'a İstanbul sefirliğini ver.
Karahanlı'nın buyruğudur. İstanbul bundan böyle senin.
İstanbul sefiriyim. Bundan sonra İstanbul'dan biz sorumluyuz.
Küçük kardeşim gelir, herkesten büyük olur.
Yok ya. Benim mekanımda gelecek, bana saygısızlık yapacak, çekecek gidecek. Ne güzel İstanbul be. Yok dayı, gelecek söyleyecek, ne söyleyecekse gidecek. Biz de arkasından ne yapacağımızı düşüneceğiz. Ben sana altın tepside İstanbul'u sunuyorum. Ben sefirim, sen sefiresin diyorum. Sen kalkmış çan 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 konuşuyorsun ulan. Başlarım sefirliğine de, vezirliğine de. Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Çakır'ı bitirdin mi? Sıradaki mesele.